Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Gacha Life'e yeni başlayanların yaptığı hataları düzeltmeye çalışıyor. Ay hataları söylüyoruz. Bu arada şu an Gacha Life'da değilim. Yeni bir oyun buldum, ondayım. Oyunun ismi Gacha Nebula. İsteyen indirsin. Ben A P K olarak indirdim. Şimdi karakter tasarımından başlamak istiyorum. Karakterinizin saçlarından başlamak istiyorum. Karakterinizin saçları renk, neon renklerde olmasın ve abartı uzun olmasın. Mesela şöyle olmasın. Arkadaşlar pardon, yanlış söyledim. Uzunluk değil de aşırı fazla uzun yapmayın bence. Ama siz istiyorsanız yapın. Uzunlukta bir sorun yok çünkü. Ama saçınızı böyle neon renklerde yapınca çok hoş durmuyor. Ve alakasız renkleri birleştirmek hiç uygun görünmüyor. Bunun yerine şöyle saçlar kullanabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renk tonunu neon yapmadım ve saçı aşırı uzun yapıp o kadar açık bırakmadım. Ayrıca bir şey daha göstermek istiyorum. Saçınızın rengini şöyle tonlarda yapabilirsiniz. Şu tonlar, mesela şu kırmızı tonu güzel. Benim kullandığım şu anda. Kahverengi tonları olabilir. Ve, ve eğer karakteriniz çok bir şey yapmamışsanız şöyle, şöyle bir kırmızı kullanabilirsiniz. Ama bakın bu kırmızıyı kullanınca saçınız şöyle daha güzel gidebilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Bunu kullanmak yerine bunu kullanın. Ve böyle yaparsanız bence daha hoş duruyor kırmızı saçta. Ama bu kadar cırtlak olmasın. Şunu da bir deneyelim isterseniz. Bakın bu da güzel mesela. Benim kullandığım saç tonu da tonu, tonu gibi de kullanabilirsiniz böyle. Yani kullanabileceğiniz saç şeyleri söyledim. Ama kesin ve kesin olarak şu.
Oranın içerisindeki renkleri kullanabilirsiniz. Ben karışmıyorum ama yukarıdaki neon renkleri kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Ama eğer aklınıza çok güzel bir şey geldiyse yapabilirsiniz. Lan. Yanlışlıkla çok güzel bir saç stili buldum. Neyse, şimdi saçlardan gözlere geçelim. Karakteri böyle bırakıyorum. Arkadaşlar gözleri bu kadar büyük yapmazsanız sevinirim. Çünkü gözler aşırı büyük ve erkek mi kız, erkek mi kız ikisinde de aynısını kullanıyor bazıları. Hangisi erkek hangisi kız ayırt nasıl edebiliyorsunuz? Böyle yapmak yerine gidip şunları kullanabilirsiniz. Bunu kullanırken anne ve abla da kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü küçük kızlarda daha büyük su durduğu için bence küçük kızlara başka bir göz uygulanması lazım. Abla ve annelere bunun uygulanması lazım bence. Küçük kız çocuklarında bu uygulanabilir. Erkeklerde ise bu göz kullanılabilir. Ve küçük olan erkek çocukları için ise bu göz kullanılabilir. Ben şu an yaptığımız karakter kız diye bunu kullandım. Şimdi ise rengine geçelim. Arkadaşlar burada burayı kullanıyorum çünkü göz rengini açıklaması bayağı zor olabilir. Şimdi göz rengini gördüğünüz gibi böyle pembe yapmayın bence. Çünkü göz rengi pembe olunca benim aklıma iki bin on sekiz karakterleri geliyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Evet, şimdi kullanınca mesela şimdi gidip direkt bunu şuradan direkt aklınıza gelen yeşili kafanızdan atmayın. Şu aşağı taraftaki yeşilleri kullanırsanız karakteriniz daha hoş durur. Mesela gidip direkt buradan salla normal sarıyı seçtiniz. Karakter güzel durmuyor şu an. Ama belki ayrıntılar ekleyerek bu gözü daha da güzelleştirebilirsiniz. Diyelim mavi. Maviyi direkt buradan alıp böyle yapmayın. Biraz açık olsun. Daha güzel görünebilir. Ben gözümü karakterime uysun diye beyaz yapacağım.
Şaka yapmıyorum. Beyaz yapabilirsiniz. Veya gözünüzü şöyle. Ben mesela bunu seçtim. Bu mesela bu gözü bu göz rengini beğendiniz ama başka bir renk daha hoşunuza gidiyor. Gelip Right Eyes'a yanındaki boya paletine tıklayınca diğer gözü de boyayabiliyorsunuz. Ben bunu seçtim ama diğerinde de bunu seçeceğim. Arkadaşlar ağza gelmemize bence gerek yok. Direkt ağız salla bir şey seçelim. Evet, bu güzel. Arkadaşlar videonun devamında galiba böyle devam edeceğim. Çünkü diğer türlü aşırı zor oluyor. Şimdi gelelim kıyafetlere. Nani. Şimdi karakteri güzel süslü yapacağım diye herkes, yeni başlayanların çoğunluğu bunu kullanıyor. Bunu kullanıyor, bunu kullanıyor. Yani her an her yerde süslü olmaya çalışıyorlar. Bütün gelen erkekler de bunu sallayıp gidiyor ya. Bunu da koyanlar var. Ama arkadaşlar bence yapabileceğiniz karakterler şöyle. Mesela diyelim bunu koydunuz. Diyelim rengini yeşil yapıyorum ben. Şurada outline diye bir şey var. Oradan yan çizgilerin rengini de değiştiriyorum. Burada kol tarafı var. Mesela gelirim bunu buradan. Bastım buna. Bunu da aynısı seçiyorum. Ve bunda da aynı şeyi seçiyorum. Belki ay, eteklerdense gelip şunu şunu kısa şöyle bir etek seçmem lazım. Bulacağım. <laughs> Bakın Nescom'un şeyi. Hmm. Bu neymiş? Onun tövbe tövbe. Bakın bence bu tatlış oldu.
Ama neyse diyerek değiştiriyorum. Arkadaşlar mesela bir yerinde dursa, arkadaşlar mesela gelip şuradan en uzunlarından, şöyle ne diyeyim, en uzunlarından falan gidip seçmeyin. Çünkü karakteri kötü gösteriyor. Onun yerine benim kullandığım gibi şöyle kısa etekler kullanabilirsiniz. Şöyle kısa etekler kullanabilirsiniz. Yan çizgilerini ise o rengin koyu tonlarında yaparsanız güzel olur. Mesela diyelim ceket de koyacaksınız. Buradan bir tane seçebiliyorsunuz. Ama sadece ceket yok burada. Böyle başka şeyler de var. Mesela karakteriniz hamileyse bunu kullanabilirsiniz. Ama o Gacha Life'da yok. <laughs> Neyse, buradan istediğiniz bir şey koyabiliyorsunuz. Ben koydum. Şimdi çoraplara gelelim. Çorapları gidip direkt bunu seçmeyin abi. Karaktere uygun olsun. Mesela ben şimdi bunu seçeceğim. Gelip buradan bunu beyaz seçip yanlarını yeşil yapacağım. Line ise bu sefer siyah yapacağım. Hayır, aslında karaktere uyum sağlasın. Bunu kullanacağım. Artı mesela gelelim buradan bunu seçelim. Tatlı durdu. Bu da çok tatlı durdu ama mesela kapşon ekleyebilirsiniz bunu koyarak. Buradan istediğiniz öyle şeyleri ekleyebilirsiniz ve ben hmm, bunu ekleyeceğim. Şaka. Gelip şuradan şunu ekleyeceğim çünkü çok tatlı göründü gözüme. Evet, şimdi gelelim gel gelelim gel gel e, e, bilmem neye. Mesela şimdi buradan karakterinize istediğiniz bir hayvanı takabilirsiniz. Hayvan da olmak zorunda değil. Mesela burada Naruto'daki dokuz kuyruklu tilki var. <laughs> Ama bu dokuz ay altı yedi kuyruklu tilki. Aa, Tails'un kuyruğu. Bu ne? Bu dokuz kuyruklu tilki neden dur? Neyse, ben şimdi ne koyayım?
Yani karar veremeyeceğim galiba ama neyse. Şuradan gelip kedi yapacağım. Normalde kedileri sevmem. Korkarım hatta. Evet. Rengi olmadı. Neyse beyaz. Buraya beyaz koyayım, buraya kırmızı koyayım. Aynı şey. Şimdi sonra da ya saçlardan şuraya kura, şuradan kulak ekliyorsunuz ya da gelip şuradan heads diye şey var. Hmm, gelip oradan kedi kulağı gibi bir şey bulursanız onu seçebilirsiniz. Burada gözlük takabilirsiniz. Ama biz şimdilik kedi kulağımızı arayalım. Neredeymiş bakalım. Aha bakın burada. Bunu alalım. Sonra içine ya beyaz yaparsınız ya pembe yaparsınız. Diyeceğim de pembe biraz kötü durdu benimkinden. İsterseniz ten rengi yapın böyle. Benimki ten rengi tatlış oldu ama bence evet ten rengi. Ve evet gözlük göz ay gözlük hmm. Ee, şey aksesuarlarından diyelim belki bunu seçebilirsiniz diyecektim ama dur. Ha tamam. Gelin diyelim mesela yanınızda bir yara var, bunu koyarsınız. Ama gelip de annem beni dövdü diyerek bunu yapmayın. Ben en güçlüsüyüm. Bunu da yapmayın. Gelip bunu mesela gelin. Ee, bu ne ya? Mesela gelip şuradan ağlama efekti verebilirsiniz. Bende bunlar da var ama. Buna nasıl girildiğini de göstereceğim. Akazan şeyi varmış ya burada. Akazan şeyini takacağım buna. Lapsa tövbe.
Ben gelip mesela bunu seçeceğim. Kedimiz çizgili. Çizmeli değil ama çizgili, anladınız. Çizmeli kedi değil, çizgili kedi. Buradan kanat ekleyebilirsiniz ama kedilerin neden kanadı olsun deyip burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Mesela gelip eldiven ekleyebilirsiniz. Ben buradan ee, zaten bir tane page varmış ya. Ben iki saat sayfayı değiştirmeye çalışıyorum. Beynime yazık, kafama. Yazık beynime. Oğlum. Hmm, gelip buradan bunu hangi renk yapayım? Bunu yeşil yapayım. Arkadaşlar bu arada arkadaki şey biraz garip mi oldu ya? Arkadaşlar şimdi gel gel gelelim gelelim de gele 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 gelelim. Aa yok, gelmeyelim. Ben ayakkabı yapmayı unuttum. Ben evdeyken bunları kullanıyorum. Ama şu an bu kadar kısa etekle evden dışarı çıkamayacağı için koymuyorum. Ama paten sürebilirim. Mesela gidip bunu koymayın. Bunu koyunca havalı olmuyor. Gidip benim süper güçlerim var diyerek bunu takmayın. Bakalım. Evet abi, benim ben robot titanım ben. Titan ben. Diyerek bunu asla takmayın. Buradan ekstra diye bir şey var. Omuzlarınıza bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Hmm, ben mesela şimdi çiçek ekleyeyim. Ben papatya yapacağım. Hmm, şimdi ellere gelip gel gelelim bunları takmamaya. Ay, bunu takabilirsiniz. Gel gelelim bunu dövüşlerde takın. Mesela bunu eğer canavar bir karakter yapıyorsanız, benim kedi yerine iblis falan yapıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Dizlikler var.
Neyse. Allah'ım uykum geldi. Uykum geldi. Neyse benim ayaklarım hala ağzı açık. Neyse şimdi yapmanız gereken tek şey karakterleri nasıl oynatırım? Arkadaşlar gelip karakterleri böyle böyle yaparak oynatmayın. Elinde hiçbir şey yok ve ayağını hiç hareket ettirmeden oynuyor ve gelip video kaydı açıkken şöyle yapmayın. Video kaydı açık ama sen şöylesin. Selam. Bir de bazıları Filip'in ne olduğunu bilmiyor. Selam, ne haber? İyiyim, senden ne haber? Ağzı açık konuşturuyor. Mesela edit yaparken böyle kullanabilirsiniz ama garip bir şey yapıyorum neyse. Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı değil. Neyse. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken şey şu. Ee, mesela diyelim selam vilayetler diyerek başlamayın. Hepinize selam arkadaşlar deyin mesela. Mesela hepinize selam ballarım deyin, canlarım deyin. Hmm, hepinize selam arkadaşlar deyin. Hepinize selam arkadaşlar diyorum ben. Veya mesela şimdi örnek vereyim. Şimdi örnek vereyim. Ben Bobby oyundayla <laughs> şey vereceğim. Mesela Bobby oyunda takipçilerine bir isim vermişti. Onu unuttum ama. Allah havaya uçtu. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Bu karakteri de kullanabilirsiniz. Ha, şu. Şu karakter. Kullanabilirsiniz.